Fenerbahçe'nin aldığı puan da az puan değil. 99 çok.
Bir kafede oturmak istiyorum.
<laughs> Tamam kafeye. Oldu, gidelim ya. Herkesin alabileceği bir puan değil.
Murat.
Yani çünkü <laughs> efendim.
Murat. Neli pasta istersin?
Çilekli, çilekli olabilir. Benim.
Bence çikolatalı olsun.
Çikolatalı. <laughs> Tamam.
Öyle olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Güneş açıyor, böyle bir değişik bir.
AVM'ye gitmek istiyorum.
AVM gidelim, tamam, pastayı ye. Hani havalar falan da.
Sen de AVM seviyor musun?
AVM severim ben zaman zaman. Bence sokak hayvanlarını katletmek falan çözüm değil. Bunları inelim aşağı kata.
Aşağı kata inmek istiyorum.
Sokak hayvanları -1 iyi mi?
Sence hangi kata inelim?
-1'e inelim işte.
Bence -2 olsun.
-2. Tamam. -2 inelim.
Öyle olduğunu düşünüyorum.
Tamam. Kim ağrıyor? Çünkü manyetik alan çok etkiliyor.
Bir mağazaya girmek istiyorum.
Bir mağazaya. Tamam, girelim bir mağazaya. Manyetik alan, kablolar falan, dijital benim başımı çok ağrıtıyor. Ay,
Sence hangi mağazaya girelim?
hangi mağazaya? Bilmem. Elbise iyi mi? Elbise alalım girip. Kıyak.
Bence kuyumcu olsun.
Kuyumcu. Tamam. Kuyumcuya girelim. Kuyumcu mağazasına. Baş ağrısı yapıyor bunlar çünkü çok.
Öyle olduğunu düşünüyorum.
Evet. Kolye almaya geldik. Kolye bakacağız şimdi.
Bence tek taş almalıyız. Zamanının geldiğini düşünüyorum. Hadi gel alalım şunu.
Ben öyle düşünmüyorum.
Ben öyle düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.